Selamun Aleyküm. Tekasür Suresi Kur'an-ı Kerim'in 102. suresidir ve 8 ayetten oluşur. Bize verdiği mesaja baktığımız zaman çoklukla övünmek ve hayatımıza daha çok mal olmasını istemek ya da sahip olduğumuz mallarla çok fazla oyalanmak, vakit geçirmek sonucunda maalesef cehenneme gideceğimiz, cehennemi kesin olarak göreceğimiz ve sahip olduğumuz ya da olmak istediğimiz bu nimetler hakkında sorguya çekileceğimiz anlatılıyor. Çok sarsıcı, çok derinden insanları düşündüğümüz zaman derinden etkileyen bir sure. Çünkü dünyadayken öncelikle insanların sahip olmak istediği bazı şeyler vardır. Belki bunları hayat amacı olarak bile kendine edinmiş olan insanlar da olabilir. Fakat bunun bir sonunun olmadığını, mala sahip olmanın ve bu konuda yarışmanın asla bir sonunun olmadığını bize anlatan ve bu şekilde bir yarışın sonucunda da o her sahip olduğumuz mal ya da her sahip olmak istediğimiz malla ilgili hesaba çekileceğimiz, sorguya çekileceğimiz bize net bir şekilde anlatılıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkümü't tekasür. Çoklukla övünme sizi oyaladı. Hatta zürtümül makabir. Hatta kabirleri ziyaret edinceye kadar, varıncaya kadar. Kella, hayır, sevfe ta'lemun, yakında bileceksiniz. Sümme, sonra, kella sevfe ta'lemun, hayır, yakında bileceksiniz. Kella lev ta'lemune ilmel yakin, hayır, keşke onu ilim olarak bilseydiniz. Leteravunnel cehim, muhakkak ki cehennemi göreceksiniz. Sümme leteravunneha aynel yakin, sonra muhakkak ki onu gözünüzle göreceksiniz. Sümme, sonra letüs'elünne, sorguya çekileceksiniz. Yevme izin anin naim, o gün nimetler hakkında mutlaka sorguya çekileceksiniz. Tekasürün değişik manaları var. Üreme, çokluk, övünme manaları var. Yani üreme sizi oyaladı, üreme kuruntusu, çoğalma kuruntusu, övünme kuruntusu sizi oyaladı. Elha, elha oyalamak demek. Eğlenmek, meşgul olmak bir şeylerle, bu konuda üstünlük taslamak. Malla ya da çoklukla üremek, belki çocuklarımızla, çok olan neyse, sahip olmak istediğimiz çok olan şey ya da olduğumuz, bununla oyalanmak, bununla övünmek sizi oyaladı. Nereye kadar? Kabirlere varıncaya kadar. Zera, ziyaret etmek, gitmek. Kabirlere varıncaya kadar. Yani Ölünceye kadar. Ölünceye kadar sahip olduğumuz mallarla ilgili bir oyalanma var. Kella diyor, hayır, sevfe ta'lemun, yakında bileceksiniz. Bunun doğru olmadığını, yanlış bir yolda olduğunuzu sevfe çok yakın bir gelecek değil. Daha biraz daha var ama şu anda değil. Bayağı bir zaman sonra bunu anlayacaksınız. Sümme sonra diyor, yine kella sevfe ta'lemun. İki kere aynı ayet tekrar edilmiş. Bunun sebebi Arapçada tekit deniliyor buna. Yani bir şeyleri pekiştirmek için aynı ayet, aynı kelime tekrar edilebiliyor. Burada önemli bir şey var. Dikkat edin, buna vurgu yapılıyor demek için. Bilmiyorsunuz şu anda ama ileride, bayağı ileride anlayacaksınız. Hem de bu çoklukla övünmeye devam ettiğiniz takdirde şimdi anlamayacaksınız. Bayağı bir sonra, ki belki de kabre varıncaya kadar sonra anlayacaksınız diyor. Kella yine hayır dedi. Lev ta'lemune ilmel yakin. Keşke bunu ilim olarak, ilmel yakin, ilim olarak bilseydiniz. Yakin olarak, ilim olarak bilseydiniz. Yakin kesin demek. Kesin ilim. İlmel yakin, kesin bir ilimle bilseydiniz eğer bunun böyle olmadığını, doğru bir şey yapmadığınızı kesin bir ilimle bilseydik zaten o şekilde davranmazdık. Leteravünnel cehim, kesinlikle cehennemi göreceksiniz. Cehim cehennemi, cehennemin bazı isimleri var Kur'an-ı Kerim'de. Cehim diye adlandırılan cehennemin diğer manalarına baktığımız zaman cehaletin cehennemi, cehaleti benliğine oturtmuş manasında. Cehalet hali, azmışlık hali. İşte oraya gidenlerin sebebinin ne olduğunu burada anlıyoruz. Sümme sonra, hem de biraz daha sonra eteravünnel aynel yakin. Bu sefer de ayn göz demek. Gözünüzle de göreceksiniz. Bunun doğru olmadığını, yanlış bir şey olduğunu bir manada bu. Bir manada da gözünüzle o cehennemi göreceksiniz. Kim bu cehennemi görecekler? Çokluk kuruntusunun onları oyaladığı insanların cehenneme gideceğini ve bunu gözleriyle göreceklerini söylüyor. Eğer dünyadayken ilmen bunu bilselerdi çok iyi olurdu. Keşke diyor çünkü. Sümme sonra letüs elinle, yani seele sormak demek. Tüs elinle sorguya çekileceksiniz. Neyden? Anil naim, nimetler hakkında. Sahip olduğunuz ya da sahip olmak istediğiniz, çok olmasını istediğiniz evlatlar, evler, arabalar, neyse, ün, makam, mevki, neyse bunlarla ilgili sahip olduğumuz her şeyle ilgili tek tek sorguya çekileceğiz.
Öyleyse inşallah bu sorguya çekilme sürecinden önce, yani ahiretten önce, bu kadar sonra olmadan, çok sevfe dediğimiz çok ileri zaman gelmeden önce bugün bu ayetleri okuyup sorguya çekileceğimiz şeyin ne olduğunu bilip ona göre hareket etmeyi Rabbim hepimize nasip etsin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üstünüze olsun.